Sana bu mektubu bir gece yarısında yazıyorum. Azatlığın zirvesinde sohbete dalmış yıldızlar. Zühre bir aşkı tutturmuş Babil'den kalan. Zavallı dünya habersiz, zavallı dünya sağır. Bir Harut'la Marut, bir de ben dinliyorum. Derken kayıp gidiyor yıldızlardan birisi. Bir intikam fişeği gibi saplanıyor karanlığın karnına. Senin namına yıldızları kıskanıyorum. Kim bilir kaç ışık yılı uzakta öfkeyle kollarını çeviriyor yalancı fecir. İmanım gibi biliyorum vakit asılmak vaktidir. Ve Taksim gazinolarında tırahlı şairler mısra arıyorlar masaların altında kanını içiyorlar bilmeden cennet atlarının. Ben yurdumun en sert tütününden bir sigara sarıyorum. Dumanı ciğerlerime değil iliklerime çekiyorum. Ne kadar ürkek ceylan varsa Asya çöllerinde doman iç yaylasında ne kadar dizginsiz at başlıyorlar koşmaya kılcal damarlarımda. Sıcak solukları yalvarken Kaynaklarını hissediyorum al yuvarlarımda. Sana bu mektubu evimin balkonunda yazıyorum. Sağ elimi koyuyorum tam yüreğimin üstüne. Çankaya yokuşunda söylediğimiz marşı duyuyorum. Ulu kayalar parçalanıyor beynimin bir yerinde. Bir yerinde demirden dağlar eriyor. Atlas yelkenli gemileri unutmuş birkaç levent. Viski kokulu bulvarlarda yavaş yavaş ölüyor. İstediğin o seccadeyi hemen gönderiyorum. Üstünde Kabe resmi ve anamın duaları var. Ve bildiğin sebeplerden ben gelemiyorum. Yine biliyorsun ki sevmedi mülküden başkasını. Başı dumanlı dağları, dolunayı, ufukları. Bir de Çankaya yok şunlar rüzgara tutulmuş saçlar. Önce Allah sonra genlerim şahit. Sevgimi üç bin yıl sonra doğacak torunuma yolluyorum. Tırahımlı şairler doğruluyorlar masaların altından. Elleri fahişelerin karanlık saçlarında. Benim kalemimden kan değil süt damlıyor geceler boyu. Böyle geleceğim sürüyorum. Kahrolayım sevmedim ülkeden başkasını. Bir de bir de seni çok seviyorum.